Lezzetli bir şeyler yiyebilseydim. Resim yapmak için çok çaba harcadım. Bunu telafi etmem gerekiyor. Bu benim özel yemeğim, halledeceğim. Canım torunum. Makarna mı? Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Önce spagetti pişirmeniz gerekiyor. Tamam, sadece diğerlerinden kopya çekeceğim. Bir şeyler başarırım. Muhtemelen bu ipe ihtiyacımız olmayacak. Sanırım onu çıkaracağım. Ve şimdi hepsini kaynar suya koyabilirim. Tencereye hiçbir şekilde sığmıyor. Bölmem gerekecek. Bunun bu kadar zor olduğunu düşünmemiştim. Büyük annene bak Ted. Bunu nasıl pişireceğini biliyor. Spagettiyi suya koyuyor, ısınmasını bekliyoruz ve işte tencereye kolayca sığdırabilirsiniz. Mükemmel çıktı. Ciddi misiniz? Bu hiç makarna gibi değil. Profesyonel farklı şekilde pişiriyor. Benden öğreneceğiniz çok şey var. Gerçek makarnayı kendiniz yapmalısınız. Bunun için un ve yumurtalara ihtiyacım olacak. Ah evet, neredeyse unutuyordum. Yağ ve tuz eklediğinizden emin olun. Şimdi her şeyi karıştırıyoruz. Çok rahatlatıyor. Hepsi bu. Hamur hazır. Onu açmanın zamanı geldi. Biraz çaba sarf etmem gerekecek ama neyse hallederim. Makarnam hazır galiba. Çok iyi görünüyor. Kaynatmanın zamanı geldi. İşin çoğu zaten yapıldı. Şimdi deniz ürünleriyle ilgileneceğim. Eminim Jess böyle bir makarnayı sevecektir. Büyük taze karidesleri alıyorum, temizliyorum ve tereyağında kızartıyorum. Son dokunuş ve hazır. Bellissimo. Bu da ne böyle? Makarnadaki en lezzetli şey peynirdir. Ne yapıyorsun Ted? Makarnayı çıkarmaya çalışıyorum, yapıştılar. Lanet olsun. İşe yaramıyor. Pekala, bu işi bırakmanın zamanı geldi. Başka bir seçenek bulmam gerekecek. Buldum. Sakız alabilirim. Bunun tatlı makarna olduğunu hayal edelim. Marmelat ve çikolata sosuyla süsleyeceğim. Süper, bunu kendim de isterdim. İlginçmiş. Aferin Ted. Bakalım burada ne varmış? Aa, karides. Bunu denemek isterim. İştah açıcı görünüyor. Gerçekten yemek istediğimde işe yarar. Ama takviyeye ihtiyacım yok. Başka bir şey deneyelim. Sanırım burada çok fazla peynir var. Bunu severim. Ama makarna birbirine yapıştı. Ama bunun avantajları da var. Her şeyi hemen ağzıma koyabilirim. Bakalım. Sadece bir yemek kaldı. Çok ilginç bir şey. Çok sıra dışı, hiç makarnaya benzemiyor. Vay be, bu bir sakız. Süper. Bu nefis yemeği sabahtan akşama kadar yemeye hazırım. İnanılmaz bir tat, kazanan belli. Başardım.
Bu işi sevmeye başladım. Biraz sabırlı ol Ted. Bir sonraki yemek zaten resimde. Sosisli sandviç mi? Bu çok kolay. Hey, siz ne yapıyorsunuz? Sosislerin kızartılması mı gerekiyor? Dedi, seni aptal, çiğ sosis yiyemezsin. Görünüşe göre ben de bu kurallara göre oynamak zorunda kalacağım. Sakıncası yoksa yağ alacağım. Bu şey neden burada ya anlamıyorum. Ona ihtiyacım yok. Sadece tüm yağı tavaya dökün ve hazır. Şimdi altını açalım. Korkarım bundan iyi bir şey çıkmayacak. Pekala, yağ ısındı. Kızartmanın zamanı geldi. Hayır. Nedenmiş o? Oo, sanırım anladım. Neden daha önce söylemediniz? Bir şey yap yoksa hepimiz yanarız. Tamam tamam, tavadan kurtuldum. Bu gerçek bir ölüm makinesi. Ee, neden büyük anne? Bir dahaki sefere bir şey yapmadan önce sorarsın. Ah, ne koku. Mükemmel. Bu sosisi doğrudan çöreğin içine gönderelim. Hardal ekleyelim ve hazır. Mükemmel görünüyor. Ted, yine neler oluyor? Sosisimi gaz brülörüyle kızartmaya karar verdim. Harika bir iş çıkarıyorum değil mi? Şu çıtır çıtır kabuğa bakın. Harika. Yine mi bu saçmalık? Mutfağa girmenize kim izin verdi? Aklım almıyor. Unutmayın, burada her şeyi kendiniz yapmalısınız. Hazır ürünler alamazsınız. Önce hamuru yapacağız. Un, yumurta ve süt. Ne kadar iyi karıştığına bakın. Süper, tam gereken. Şimdi peyniri ve sosisi alıp şişelere diziyoruz. Mükemmel. Şimdiden beğendim. Küçük bir tencereye yağ döküyorum. İçinde sosisli sandviçlerimi kızartacağım. Çok az şey kaldı. Sosisleri ve peyniri hamurun içine daldırıp çipslere daldırıyorum. Onlar sayesinde çıtır çıtır olacak. Yağ indiriyorum ve sosisli sandviçin kızarmasını bekliyorum. Hazır, bakın ve kıskanın. Son olarak sosları ekleyeceğim. Ketçap ve hardal. E, mükemmel oldu Kate, sen gerçek bir ustasın. Dikkatimizi dağıtmayalım, daha bitirmedim. Sulu olması için daha fazla sos dökmeliyiz. Tamamen farklı bir konu. Üzgünüm ama bana öyle gelmiyor. Ben seçeceğim. Bu sefer ne olacak? Anneciğim, garip bir karışım. İğrenç görünüyor. Ama bu oldukça iyi. Bakalım tadı nasıl? Tamam ama çok fazla hamur ve az dolgu var. Geriye üçüncü bir seçenek kaldı. Güzel kokuyor.
Buna bayıldım. İnanılmaz. Denediğim en iyi şey bu. Tebrikler. Yaşasın, Jess yemeğimi sevdi. Ben kazandım. Neden bu kadar çok sebzeye ve meyveye ihtiyacımız var anlamıyorum. Çok basit Ted. Kokteyl hazırlayacaksınız. Hadi masada bunun için bir sürü yiyecek var. Eminim yine en iyisi olacağım. Bunu göreceğiz. Bir keresinde kazanmıştım. Başarıyı tekrarlamanın zamanı geldi. Buradaki tüm tatlılara ihtiyacım var. Jess onlara karşı koyamaz. Çikolatalar, marmelatlar, şekerler, bundan daha iyi bir şey olabilir mi? Tüm gazozları ekleyeceğim ve gerçek bir tatlı bomba olacak. Tamam, düğme nerede? Hepsini iyice karıştırmanın zamanı geldi. Hadi bakalım. Bu kadar tatlı yemenin güvenli olduğundan emin değilim. Başka bir yoldan gideceğim ve gerçekten yararlı bir şey yapacağım. Sebzeler ve bir soğan. İnanılmaz güzel. Vay canına, salatalık çıtır çıtır. Domatesleri neredeyse unutuyordum. Her şeyi iyice karıştırıcıya sıkıştıracağım. Ve sonunda biraz yeşillik ekleyeceğim. Bu kokteylden bir yudum ve Jess neşelenecek. Göreceksiniz. Bu ona bayağı güç verecek. Ne iğrenç bir şey.
No.
Böyle bir içeceğin tadını hayal etmekten korkuyorum. Jess'e açacağım ve onun için lezzetli bir şey yapacağım. Bir karpuz alacağım. Her şeyin temeli olacak. Üstünü kesiyorum ve blender'e alıyorum. Ne kadar güçlü, süper. Şimdi içini hazırlayacağım. Onun için diğer lezzetli meyvelere ihtiyacım olacak. Biraz kaldı. Hindistan cevizi sütüne ihtiyacım var. İşte böyle harika. Pipeti koyacağım. Deneyebiliriz. Nasıl ama? Jess, her şey hazır. Kokteyllerimi bana verin. Vay canına, ne kadar farklılar. Hiç birbirine benzemiyorlar. Acaba burada ne var? Pek iyi görünmüyor. Ay, bu çok tatlı. Sevmedim. Ve bu sıvı şey beni tamamen korkutuyor. Sağlıksız bir rengi var. Hayır, bu kadar yeter. Neredeyse kusuyordum. Son kokteyl özellikle diğerlerinin yanında çok güzel görünüyor. Ona daha yakından bakacağım. Vay be, ismim yazıyor. Çok iyi. Muhteşem. Bu içeceğin yazarı kazandı. Yine istiyorum. <gasps> Yine ben. Harika.
Bunlar pasta için mi? Zeki olmamana rağmen Teddy bu sefer her şey doğru. Pasta istiyorum. Pasta yapması çok kolay. Özellikle tarifini kullanacağım. Her şeyden önce bir krema hazırlamanız gerekir. Yumurtaları kırıyorum ve sadece beyazını bırakıyorum. Böyle sarısı olmadan kolayca köpüklü olacak. Şimdi şeker ekliyoruz. Şimdi iyice karıştırıyoruz. Pekala, dediğim gibi yumurtanın beyazı karıştı. Kremim tamamen hazır. Ve onu keklere mükemmel sürebilirim. Biraz eğri çıktı ama bu çok tatlı. Daha fazla pasta süsü ekleyeceğim. Üzerinden böyle. Ve sonuncusu tazecik çilekler. Burası tam onun için. Vay canına, büyük anne fena değil. Bu senin için değil Ted. Tamam tamam. Burnumu işine sokmayacağım. Pastayı bitirsem iyi olur. Marmelat ayıları ve çikolatalı sos. Bu kombinasyon başlangıçta kazanmama yardımcı oldu. Şimdi de yardımcı olacak. Dolguyu başka bir kekle kapatacağım ve sonra meyveli sosla kaplayacağım. Bence harika olacak ve son dokunuş parlak şekerler. Aferin oğlum. Kate ne yapıyor peki? Her zamanki gibi anlaşılmayan bir şey. Yerinizde olsam böyle girmezdim. Hazır tatlımı gördüğünüzde ne söyleyeceğinizi görelim. Önce karameli pişirmem gerekiyor. Şimdi size şekerleme hilesini göstereceğim. Söz veriyorum şaşıracaksınız. Suyla doldurulmuş balonu hazır karamelle doldurup soğumasına izin vereceğim. Şimdi keseceğim ve işte tatlımın yenilebilir bir kasesi var. Buna ne dersiniz? Artık komik değil değil mi? Buraya bisküvi kekleri ve krem şanti koyacağım. Sadeliğe rağmen çok lezzetli olacak. Denemek için kendimi zar zor tutuyorum. Renk için çilekli sos ve pasta süsü ekleyeceğim. Hepsi bu. Bitti. Vay canına. Bu gerçekten harika. Bakalım kim kazanacak. Ne kadar çok pasta var. Gözlerim dağılıyor. En başından bunu hayal ettim. İlk önce bu olsun. Küçük olanı. O çok tatlı. Bu mükemmel resmen. Acaba büyük bir pasta küçüğü geçecek mi? Bu arada bana bir şey hatırlatıyor. Aa, anladım. Bu büyük annenin tarzı. Sanırım çok büyük bir parça aldım ama buna değdi. Nefis.
Pekala. Son pastaya başlayalım. O zaten beni bekliyor. Üzerindeki şekerler çok iyi. Vay canına, işe yaradı. Çok lezzetli. Hangisini seçeceğimi bilmiyorum. Her pasta kendine göre iyi ama en çok büyük annemin pastasını sevdim. Biliyordum. Teşekkürler kuzum. Tebrikler. Hazır. Ben böyle bir jöle istiyorum.
Jöle mi? Buna gücüm yeter. Sadece jelatin. Daha fazla şeker. Ve tabii ki su alalım. Hepsini karıştıracağız. Evet, bayılırım bu sese. Ama iyi jöle çok olmalı. Her tatta ve renkte olmalı. Bu kalıp mükemmel uyum sağlayacak. İlk katmanı dolduracağız.
Ve jölemi büyük annenin ev yapımı çilekli reçeline ekleyeceğim. Karıştırıyoruz iyice. Şimdi çantamdan bir şeye ihtiyacım var. Takma dişler mi? Hayır. Örgü mü? Ee, bu da değil. Ya nerede bu? Ah, işte benim kalıbım. Ay, o zaman jölemi buraya dolduracağım. Ay, hayır, şimdi hapşıracağım, hapşı. Gözlüklerim. No, neredeler? Hiçbir şey göremiyorum. Tamam, jöleleri buzdolabına koyup onları bulacağım. Ah, neredeyse burası çok sıcak. Şimdi de çok soğuk. Ay, çok rüzgarlı. Ha, şurası da nemli. Jelatin mi? Hayır. Jelibon daha iyi. Merhaba Bay Ayıcık. Hım? Arkadaşımı yedin. Üzgünüm Bay Ayıcık. Şimdi size bir tabağa koyacağım ve bir tanesini deneyeceğim. Hayır, yapmasam daha iyi olur. Biraz buraya ve şuraya ve buraya ve bol bol. Hmm, bir şey eksik. Tabii ya, çilekler jelibon küpümü mükemmel bir şekilde tamamlayacak.
Çekiyoruz. Ah, ve harika oldu. Ve şimdi diğer katmanlar. Güzellik, süslemek kaldı. Sadece çilekler mükemmeldir. Ve şimdi bu lezzetli krema. Her katmanı süsleyeceğim. Mükemmel olmuş.
Ve üzerine birkaç tane çilek daha, mükemmel. Aa, sanırım büyük anne geri döndü.
Hey büyük anne bekle. İşte gözlüklerim burada. Daha iyi mi?
Ay
Teşekkürler Ben. Sen çok iyi bir çocuksun. Ay bunlar ne tür bir bitkiler üzerimde? Aa, vay be, geriye kalan tek şey jöleleri koymaktır. Pekala Paige, nasıl?
Vay canına, ne kadar jöle var. Nereden başlasam? Bu küple başlayacağım. Bunlar jelibon ayılar, onlara bayılırım. Tüm küpü bir kere de alacağım. Ha, dağıldılar. Ve küp boşmuş, böyle olmaz. Büyük annemin jölesini deneyelim. Aa, çok elastik. Hmm, çatal bile delemez bunu. Aa, fazladan sert. Tamam, ellerimle çalışmam gerekecek. Aa, içinde ne var? Büyük anne, bunlar senin gözlüklerin. Ey. Pekala, jöle pastası, senin zamanın geldi. Hmm, ne kadar komik titriyor. Deneyelim. Hmm, jöle, çilek ve krema çok iyi birleşiyor. Bu delicesine lezzetli. Tina, sen kazandın.
Peki başka nasıl olabilirdi ki?
Şimdi ise dondurma istiyorum. Bunu halledebilir misiniz?
Çok kolay. Şişeden süt mü? Hayır. En taze malzemelere ihtiyacım var.
Merhaba inek.
Taze süt için teşekkürler.
Şimdi bu sütü şekerle profesyonel karıştırıcıda karıştırıyorum. Kalıplara dökeceğim. Ve çubukları yerleştireceğim. Kalıpı bu kaseye koyacağız. Ve bavulumdan bir şey çıkaracağım. Evet. Sıvı azot dondurmayı anında donduracak.
Ay Tina, yine işleri zorlaştırıyorsun. İzle ve öğren. Dondurmayı bir kenara koyalım. Bu arada süt, un, şeker ve yumurtadan waffle yapacağız.
Hamuru bir waffle makinesine dökeceğiz. Biraz bekleyeceğiz ve waffle hala sıcakken bu formu kullanarak ve ondan külahta dondurma yapacağız. Mükemmel. Şimdi dondurmayı buzdolabına götüreceğim. Biraz sertleşsin. Birazcık bekleyelim. Süt mü? Çok zor. Oo, tabii bir fikrim var. Ben bunu alacağım, Sprite'ı. Ve içine bir tane pipet koyacağım. Daha doğrusu bir çubuk. Ve sonra onu buzdolabına bırakacağım. Büyük anne, sen uyuya mı kaldın? Ah ne? Ay evet, uyuyakaldım. Uyandırdığın için teşekkürler ben. Dondurmam donmuş. Ben de benimkini donduracağım.
Mükemmel dondurma işte bu.
Mükemmel benimkisiydi. Bu ne?
Ya siz acele etmeyin büyük anne. Dondurmamı kremayla kaplamam kaldı. Ve sonra onu süslemek kaldı. Paige kesinlikle buna bayılacak. Baksanıza.
Paige'in bundan hoşlanacağını kesinlikle biliyorum. Şimdi dondurmamdan birkaç top yapacağım. Tam gereken. Ay ve dondurma gerçekten lezzetli oldu. Denemek ister misin ben? Üzgünüm büyük anne, meşgulüm. Ah, olmuyor ya, çıkmıyor. Ya bunu düşünmemiştim. Yine de sadece şişeyi testereyle keseceğim. Fazlalığı temizleyelim ve dondurma hazır. Harika. Tadına bak Paige.
Vay canına, bu harika. Bu ne peki? Bayağı ağır. Ee, fena değil. Ay. Düştü ve kırıldı. Ups. Ay çok büyük bir porsiyon olmuş. Aa, hangisini seçsem çok tatlılar. Domuzcuk olsun. Aha, bu çok lezzetli ve hatta çok tatlı. Büyük anne ne yaptı? Vay canına, tıpkı benim çizmemdeki gibi. Vay canına. Tadı hayal ettiğimden bile daha iyi. Büyük anne, bu kesinlikle bir zafer.
Ah evet. Nahdina. Üzülme ben.
Şimdi ben marshmallow istiyorum. Gerçekten tatlı değil mi?
Ay, yine garip garip şeyler. Ama tarif kitabımda kesinlikle bir şeyler olmalı. Turta, kızarmış yumurta. Hmm. Sanırım çikolataya ihtiyacım var ve tabii ki marshmallow'ya. Bir katman çikolatayla ve üstüne bir marshmallow katmanı koyacağım. Bir pakete ihtiyacım oldu ya, vay be. Şimdi fırına ihtiyacım var. Hayır, hayır, yakalayın. Oh. Ben, vay canına, teşekkürler torunum, beni kurtardın. Dikkatli olacağım. Kalıbı fırına koyacağım. İşte böyle. Şimdi de beklememiz gerekiyor. Of, kendini neyle meşgul etmem gerekiyor? Ah tabii ya. Televizyonda en sevdiğim diziyi izleyeceğim. Ay, ne kadar da komikler. Marshmallow'la ne yapmalıyım? Ha, bir fikrim var. Şimdi ondan bir tavşan yapacağım. Gözlerini ve ağzını çizeceğim. Mükemmel.
Her şeyi kendim pişireceğim tabii ki. Jelatini şeker ve suyla karıştırıp iyice karıştıracağım. Mükemmel oldu. Şimdi şırıngayı alacağım ve tüplerin içine dökeceğim. Hmm, hangi rengi seçsem? Tamam, bence kırmızı olmalı. Onu sıvı şekerlerin içine dökeceğim. Evet, tekrar karıştıracağım. Evet, tam gereken renk. Ve şimdi şırıngaya tekrar ihtiyacım olacak. Aynı şeyleri yapacağım. Evet, baksanıza ne kadar güzel. İşte marshmallow örgüleri kendi ellerimle geliyor. Geriye kalan sadece birbirine yapıştırmak.
Evet, mükemmel. Aa, bu da ne böyle? Vay canına Tina, marshmallow'yu ne yaptın sen? Oha, kocaman. Şimdi salyangoz gibi yapıyor onu. Sanırım ben de deneyebilirim. Hım. Of, hiçbir şey yapamadım.
Mükemmel oldu. Bu arada büyük anne nerede?
Ay, gerçekten de.
Ay, ne trajik bir dizi. Artık izleyemiyorum.
Aa, benim marshmallowlarım hazırmış. Onları güzelce getirmenin zamanı geldi. Oh, bu ne koku mis.
İşte bu. Ne kadar sevimli tavşanlar. Ne ilginç bir pasta. Ne kadar bir güzel spiral. Ondan başlayacağım. Çok büyük. Hmm, bu çok lezzetli. Ve şimdi büyük annenin yemeğini deneyeceğim. Vay canına. Çok uzanıyorlar. Evet. Tatlı ve çikolata mükemmel oluyor. Büyük anne bu çok lezzetli. Harika. Aa, ne kadar sevimli tavşanlar. Çok küçük ve çok iştah açıcı. Evet, bu çok lezzetli. Ben bu sefer sen kazandın.
Evet, ben kazandım. Tatlılığa karşı koyamıyorum.